Evet, Enocta takımından Okay Bey ile birlikteyiz.
Evet.
İlk maçı kazandılar ama ikinci maçı kaybettiler. Biraz şanssız gibiydiniz sanki. Siz neler düşünüyorsunuz?
Biz ilk maç yorulduk.
Yoruldunuz mu?
Bir de bizim ilk tecrübemiz, oyundaki arkadaşlar da, oyuncu arkadaşlar da bu ciddiyette, bu resmiyette bir turnuvada ilk kez oynuyorlar. Onların da heyecanı var tabii. Biraz tecrübesizlik, biraz da yorgunluk. Rakibimiz de iyiydi ama onların hakkını yememek lazım.
Değil mi?
Tabii onlar hem fiziksel olarak iyiler, basketbol becerileri iyi, güçlü bir ekip. Onun da etkisi var. Başlarda biraz direnmeye çalıştık ama hem biz yorulduk hem onların biraz yetenekleri bize baskın çıktı. İyi kazandılar maçı.
<laughs> Şunu da size de soracağım.
Buyurun.
Takımda bir stil var, tarz var. Özellikle Mia Mustafa'nın, Serhan'ın gözlükleri.
<laughs>
Kendisine de sordum, miyop var dedi. Ondan dedi ama bence bir tarzı var. Sizce?
Mustafa'nın bir tarzı var. Onun kendi nevi şahsına, evet.
Değil mi? Çok profesyonel görünüyor.
İkisinin de yani Mustafa'nın da Serhan'ın da kendisine has bir tarzları var.
Bir Allen Iverson havası var.
Evet, ikisinin de var.
<laughs>
Sosyal hayatta da biraz kendilerine has bir yaşayışları var.
Öyle mi?
Tespitiniz çok doğru bu konuda.
Değil mi?
Evet, doğru, doğru.
Öyle oluyor. Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.